Merhabalar, ben Doktor Ceyhun Dündar. Bugün size sıklıkla kullandığımız, hem tedavi olarak kullandığımız hem de birçok kişide önerdiğimiz önemli bir antioksidandan bahsedeceğiz. Bunun adı glutatyon. Glutatyon vücudumuzda bilinen ana antioksidanlardan e, şu ana kadar keşfedilmişler arasındaki en güçlülerinden biridir. Aslında üç farklı amino asitten oluşmuş bir polipeptit yapısıdır. Bunlardan birisi glisin, birisi sistein, diğeri de glutamik asittir. Glutatyon vücudumuzda antioksidan sistem dediğimiz, vücudumuzu dışarıdan gelen birçok zararlı maddeye karşı koruyan sistemin ana güçlendiricilerinden biridir. Peki glutatyon vücudumuzda en etkili olduğu yer nedir? En çok faydası nedir? Bir kere glutatyon karaciğer detoksu için çok faydalıdır. Karaciğer temizlenmesinde çok fayda verir. İkinci olarak glutatyon belirgin bir antioksidandır. Bu nedenle kanser ve bunun gibi hastalıklarda, birçok hastalıklarda kullanılan bir tedavi yöntemidir. Üçüncü olarak glutatyon cilt güzelliğinde, özellikle ciltteki leke tedavilerinde çokça kullanılmaktadır. Çağımızın bir diğer önemli hastalığı ise diyabet. Şu an dünyada tahmini olarak dört yüz milyona yakın diyabet hastası var ve birçok da diyabet adayı bulunmakta. Aslında diyabette en önemli şeylerden biri yaşam tarzı değişiklikleri, beslenme değişiklikleri, egzersizi arttırmak. Peki diyabet hastalarında glutatyon faydalı mı? Evet, bazı çalışmalar gösteriyor ki diyabet hastalarında glutatyon miktarı arttıkça hastalığın şiddeti ve kan şeker düzeyi belirgin olarak azalmakta. Vücudumuzda kanserden kronik hastalıklara birçok metabolik sorunun asıl oluşma nedeni oksidatif stres dediğimiz bir durum. Oksidasyon vücudumuzda bir aslında hmm, kireçlenme denilebilir, bir oksitlenme denilebilir. Bu da vücudumuza dışarıdan aldığımız birçok yabancı madde, beslenmemizde işlenmiş gıdalar, hava kirliliği, e, telefon kullanımı, yoğun radyolojik radyasyon altına maruz kalma gibi nedenlerle vücudumuzda oksidan maddeler oluşmakta. Bu oksidan maddeler vücudu bir havuz olarak düşünürsek, bu havuzu bir yandan kirletirken bizim doğal antioksidan sistemlerimiz ise vücudu bir yandan temizlemekte. İşte bu temizleyicilerin ana ve en güçlü olanı glutatyon. Vücudumuzda bakteriyel olmayan enfeksiyonlar oluşuyor mu? Evet, tabii ki oluşuyor. Birçoğumuz biliyorsunuz kireçlenme, osteoartrit, romatizma diye bildiğimiz eklemlerde nedensiz, iltihabi olmayan şişliklerden bahsediyoruz. Bunların bir, bir nedeni de inflamasyon dediğimiz bir durum. Yani vücudumuz o bölgede atipik bir yaralanmaya karşı bir iltihabi reaksiyon oluşturuyor. İşte glutatyon ciddi anlamda inflamasyonu baskılar ve bu ağrıları, romatizma sıkıntıları belirgin ölçüde azaltır.
Peki en başta bahsettiğimiz oksidatif stres, oksidan ürünler vücudumuzda en fazla neye neden oluyor? Yaşlanmaya. Cilt yaşlanması, cilt yaşlanmasını görebiliyoruz en azından ama iç organ yaşlanmasını göremiyoruz. İşte glutatyon antioksidan sistemin en kuvvetli maddesi olarak oksidan maddeleri temizleyerek belirgin bir anti-aging sağlamakta. Bunun dışında yine oksidatif stres üzerinden bakıldığında anksiyete, depresyon, şizofreni gibi hastalarda ve stres, yoğun stres yaşayan kişilerde glutatyon düzeyinin düştüğü belirlenmiş. Bunun neden sonuç ilişkisi araştırılırken glutatyon e, üreten kişilerde veya glutatyon tedavisi uygulanan kişilerde belirgin oranda bu hastalıklarda azalmalar meydana geldiği görülmüş. Bu konuda çokça araştırma yok ancak otizmli ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda glutatyon düzeyinin düşüklüğü ile ilgili bazı makaleler var. Bu konuda da ilerideki araştırmalarda belki de tedavilerde çığır açacak nitelikte olabilir. Bunun dışında kliniklerimizde en fazla tedavide kullandığımız hastalıklar Alzheimer, Parkinson gibi özellikle beyin hücrelerinde problem yaratan bazı hastalıklarda glutatyonu kullanmaktayız. Glutatyon kullandığımız Alzheimer hastalarında belirgin iyileşmeler, hatırlanmayan şeylerin hatırlanması ve düzelmeler görülebiliyor. Bu nedenle özellikle Alzheimer hastalarında ya glutatyon tedavileri veya glutatyon içeren besinlerle beslenmesi önerilmekte. Hazır buraya da girmişken buradan şunu da belirtelim. Bundan sonraki videomuz glutatyonu doğal yollarla arttırmanın birçok yoluyla ilgili olacak. Ee, kanalımızı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.